Merhaba çocuklar. Bu ders anlatımımda da size adaptasyondan bahsedeceğim. Ne olduğunu, ne tür örnekleri olduğunu anlatacağım. Şimdi artık yavaşça adaptasyon kelimesi öncelikle nereden geliyor? İşte adapte olmak ya da olmamak diye günlük hayatta kullanıyoruz ya da diğer ismiyle uyum sağlamak diyebiliriz. Şimdi diyoruz ki çocuklar, farklı ekosistemlerde yaşayan canlılar çevreye uyum sağlayacak belirgin özelliklere sahiptir. Mesela bakın şurada penguenleri çizmişim, görebiliyorsunuz. Yaşadıkları yerleri düşünün, kutuplarda yaşıyorlar. Bembeyaz yerde yaşıyorlar. İşte gövdelerinin ön kısmı beyaz, arka kısımları siyah. İşte o bulundukları ekosistemde şöyle düşünün çocuklar, yüzüyor. Yüzerken alt kısımdan işte ne bileyim balina görüyor onu ya da işte bir fok balığı görecek. Yani avcı geliyor ve penguenleri avlamak istiyor. Alttan baktığında kara dediğimiz şeyin her tarafı bembeyaz buzdan oluşmuş. Şimdi penguenin de alt kısmı beyaz. Doğal olarak ne zannediyor? Aa, bu da bir kara parçası. İşte bakın bu bir adaptasyon, yani bulunduğu bölgeye uyum sağlamış vücudu. Canlıların çocuklar bu anlamda belirli ortam koşullarında yaşama ve üreme şansını artıran fiziksel yapılar, davranışlar gibi kalıtsal özelliklere sahip olmasına adaptasyon diyoruz. İşte nedir daha detaylı söylersek, işte canlılar beslenmek, barınmak, avlanmak, üremek, düşmanlarından korunmak gibi faaliyetler için adaptasyon gösterirler. Bakalım neler oluyor? Şöyle bir mesela bir böceği düşünün çocuklar. Bazı böceklere bakıyorsunuz yemyeşil. Yaprağın üstüne konuyor. Uzaktan baksalar çoğu kişi yaprak mı var orada, böcek mi var anlaşılmıyor. İşte burada bir adaptasyondan bahsediyoruz. Yani ve bu böcek türlerinin hepsi bu renkte. Yani genetik yapıları da aynı. Demek ki bu adaptasyon böceklerin hayatta kalma şansını arttırmış. Ya da bir bukalemuna bakıyorsunuz. Bulunduğu ortamın rengini alabiliyor çocuklar. Şimdi diyeceksiniz ki bana en çok sorulan soru. Hocam ya bu çuha çiçeği gibi mi? Çuha çiçeği de bulunduğu ortama göre renk değiştiriyordu. Bukalemun da renk değiştiriyor. Acaba öyle mi? Hayır. Çuha çiçeğinde ister kırmızı olsun rengi, ister beyaz olsun. Çocuklar orada gen aynı, yalnızca genin işleyişi değişiyordu. O yüzden genler değişerek aktarılmıyordu bireylere. Burada çocuklar unutmayın, bu adaptasyon bukalemunun düşmanlarından korunması için, ortama uyum sağlamak için belki yani şöyle söyleyebiliriz. Belki böyle bir yetenekleri yoktu. Böyle bir genetik yapıları değişerek oraya adapte olmak adına genetik yapıları değişti.
İşte o yüzden bukalemun örneği burada çuha çiçeğiyle karıştırılmasın. Bukalemun adaptasyon oluşturuyor, çuha çiçeği modifikasyon oluşturuyor. Mesela başka bir örnek, penguenlerde söylediğim şeyin aynısı esasında. Mesela köpek balıklarında bakın çocuklar, diyor ki köpek balıklarının sırt ve karın bölgelerinin renkleri birbirinden farklıdır diyor burada. Bu adaptasyon köpek balıklarının suyun alt ve üst kısımlarında görünmelerini zorlaştırır ve av olmalarını engeller. İşte avları kendilerini görmediği için de avlanmalarını kolaylaştırır. Mesela bir tırpana balığı var çocuklar. Şurada çok ilginç, kuyruğunda elektrik üreten yapılar bulunuyor. Bu adaptasyon tırpana balığının düşmanlarından korunmasını sağlıyor. Ve aynı zamanda üreme şansını artırıyor. Çünkü karşı cinsin ilgisini çekiyor ve üreme şansını arttırıyor. Demek ki ortamla böyle bir uyum sağlayarak kendini adapte etmiş tırpana balığı. Mesela başka bir örnek, penguenlerden bahsedelim çocuklar. Perdeli ayakları var ve bu sayede hızla yüzüyorlar. Ve deri altlarında depoladıkları yağ soğuk ortamda vücut sıcaklıkları korumasını sağlıyor. Yine bu ortamla ilgili bir durum çocuklar. Yine deve kuşlarına bakıyorsunuz. Çok hızlı koşabiliyor. Yani bir tavuktan kazdan beklemediğimiz bir özellik. Kuş diyoruz ama çok hızlı koşabiliyor. Ve çok hızlı koşabilmesi için de uzun ve güçlü bacaklara sahip. Yani şöyle toparlarsak mesela çocuklar bir de şunu söylemek istiyorum. Mesela aynı ekosistemde, çöl ekosisteminde yaşayan canlıları düşüneceğiz. Ya da ne bileyim işte orman ekosisteminde yaşayan canlılar, buzullarda yaşayan canlılara baktığımızda gördüğümüz şey çocuklar, hayatta kalmak için benzer adaptasyonlar gösteriyorlar. Gelin bakalım. Mesela şöyle diyelim. Mesela kutup ayılarının daha sıcak, sıcak iklimlerde yaşayan ayılardan bir farkı var. Şu ayıyla şu ayının bir farkı var. Şimdi kutup ayılarına baktığınızda karda yürürken dengelerini sağlamak için bacak boyları kısa. Yani bakın burada boz ayı var diyelim. Boz ayının daha uzun ama kutup ayısına baktığınız zaman daha kısa. Ama şöyle de bir durum var. Ayak tabanları çok geniş kutup ayılarının. Şimdi aynı şekilde kutuplarda yaşayan penguenlerde de benzer şeyler var esasında. Biraz kutup ayılarına benzetebiliriz. Bakın bacak boyları kısa çocuklar onların da. Ve ikisi de soğuktan korumak için mesela derilerinin altında yağ biriktiriyorlar. Çünkü yaşadıkları ekosistem benziyor. Aynı ekosistemde yaşıyorlar. Benzer adaptasyonlar göstermişler.
Yine başka bir örnek, mesela sıcakkanlı hayvanların soğukta yaşayanların kulakları, burunları, kuyrukları, bakın tekrar ediyorum, kulakları, bakın şurada kulaklara bakıyoruz, şurada da kulaklara, işte burunları, kuyrukları gibi vücut çıkıntıları sıcak bölgede yaşayan akrabalarına göre daha küçük yapıda bulunuyormuş çocuklar. Demek ki burada aynı türden bahsediyoruz. Mesela bir tilkiden bahsediyoruz. Kutuptaki tilkinin kulaklarıyla daha güneyde yaşayan akrabası var. Yani başka bir tilki, baktığınızda onun daha küçük. Şimdi eğer bu genetik olarak oraya uyum sağlamak için gerçekleşmediyse bu kutup tilkisini alıp güneydeki bölgeye götürseniz işte kulağının büyümesini beklerim. Ama büyümüyor çocuklar. O kutup tilkisinin kulakları hala kısa kalıyor. Demek ki ortama adapte olabilmek için genetik yapısı o şekilde oluşmuş. Mesela sıcak bölgede yaşayan canlıların adaptasyonlarına bakalım biraz da. Kutuplardan bahsettik ama burada da işte çölde yaşayan bazı canlılardan örnek vermek istiyorum. Mesela tilkiler, fareler ve tavşanlara bakıyorsunuz çölde yaşayan çocuklar. Bakın burada bir tane tilki var. Burada bir tane fare, bir de burada tavşan. Bu da diğer akrabaları. Yani çölde değil, diğer ortamlarda yaşayan akrabalarına bakıyoruz çocuklar. Bakın şimdi biraz evvel tilkiden bahsettim. Bakın bu kulakla çölde yaşayanın kulağına bakın. Şuradaki tavşana bakalım. Daha normal bir ortamda bulunan bir tavşanla. Bakın şu tavşanın kulağının arasındaki farka. Ya da şu fareyle çöl faresine bakın çocuklar. Ne kadar büyük kulakları var. Şimdi baktığınız zaman çölde yaşayanların bu vücut yüzeyleri geniş, kulakları, kuyrukları da mesela. Kuyruklara baktığınızda daha geniş kuyrukları var bu çölde yaşayanların. Bunların özelliği çocuklar, vücutlarındaki ısı kaybını artırarak vücut sıcaklıklarını korumaya çalışıyorlar. İlginç olan bu. Yani bu kadar çölde yaşadığı için tabii vücutları çok ısınıyor. Bu kadar aşırı ısınmayı soğutmaları lazım. Klima da takamayacaklarına göre onların yapısı olarak kulaklarının daha büyük olduğu görülmüş. İşte buraya ortama adapte olmuş bu canlılar. Yine mesela başka bir şeye başka bir örnekten gideceğim. Sadece hayvanlar değil tabii ki adaptasyon gerçekleştiren. Mesela bitkiler de adaptasyon gösteriyor. Mesela çöl bitkilerinden bir tanesi kaktüstür çocuklar. İşte şurada bir kaktüsümüz var. Kaktüsün yaprakları diken şeklinde. Bakın bunların her biri bir yaprak.
Kıvrık ve tüylü olması gerekir. Çünkü çok fazla terleme yapmamalı. Şimdi sizin bir bitkinin yaprağının ayası ne kadar büyükse o kadar çok terleme yapar. Yani sahip olduğu su terle kaybolur, havaya gider. Şimdi bu durumda zaten kaktüs zor buluyor suyu. Bir de yaprağı büyük olursa bu durumda terleme çok yapacak ve bünyesindeki suyu çok çabuk kaybedecek. İşte kaktüste görülen özellik yapraklarının diken şeklinde olması. Ama bunun tam tersi var mesela. Bakıyorsunuz nilüfer çiçeğine inanılmaz büyük yaprakları var. Onun da normal. Çünkü suyun içinde yaşıyor. Eğer çok küçük yaprağı olsa bu kadar su bitkiyi bozar. O yüzden yaprakları çok büyük. O da suyun terleme vasıtasıyla suyu kaybetsin ve hayatta kalabilsin. Sonra işte çam ağaçlarına bakalım. Onlar da yaşadığı ekosisteme baktığınızda genellikle dağların tepesine doğru görürüz çocuklar. Yüksek yerlerde yaşarlar. Şimdi orada da aynı mantık, benzer şeyler var. Dört mevsim yeşil kalmasını sağlıyor mesela o iğne yapraklar. Ondan sonra işte dağ tepelerinde oksijen miktarı az. O yüzden oksijen miktarı az olduğu için sağlam durması lazım. Havadan ne kadar oksijen bulursa o kadar çok fotosentez yapabilecek. O yüzden mesela o yaprakları diken diken bir özelliğe sahip. İşte bu adaptasyon çam ağaçlarının, mesela buna benzer başka bir örnek, çam ağaçlarından örnek vermek istiyorum. Çam ağaçlarının çok sıcak ve çok soğuk iklimlerde bile dayanıklı kalmasını sağlıyor. İşte toparlarsak çocuklar, tekrar ettiğimde adaptasyon dediğimiz olay bir uyumdur. Genetik yapı olarak aktarılır bireylere ve farklı ekosistemlerde yaşayan diğer akrabalarına baktığınızda farklılık gösterebilir. Çünkü çevreye uyum sağlamak için belirgin kalıtsal özelliklere sahiptir. Evet çocuklar, adaptasyon konusunu da böylece anlatmış oluyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.